Günaydın. Günaydın tüylü. Günaydın. Anlat, ne yapıyorsun biraz konuş.
Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu söyle, tamam videoya söyle. Vurmadım seni ha.
Beni hala vurmadı. Beni vursaydı belki de iyi bir şey oldu diye açardık videoyu, anladın mı? Hani düşünsene, beni vursa acaba hastaneye gelir mi?
Ben gelirim.
Sen gelsen ne yapacaksın?
Vlog çekeceğim, vlog çekeceğim. <laughs> Evet, Zeynep vurulmuş.
Çıkacağız hala sonra geç.
Nereye gidiyoruz? Bak. Soyak Yenişehir.
Kapasana.
Tamam. McDonald's'a geldin.
Çok heyecanlıyım.
İhanet ettin.
Evlenmekten başka bir yere geldim. Bu videoyu sakın koyma. Görmesin Yaman Evlenmek dedim.
Burayı.
Burası güzel bir yer ama hepinizi Yaman Evlenmek'e de bekliyorum inşallah. Hepinizi Yaman Evlenmek'e de bekliyorum. Orada mutluyuz. Bir aile gibiyiz. Herkes birbirini tanır.
Koç. Hello. Ay salak amına koyayım arkadan.
Hiç sevmiyorum bunları da. Zorla geldiler yanımıza. Aslında ikimiz buluşacaktık.
Evet, bize buluşacaklar. Buket geliyor diye geldiler.
Buket geliyor diye geldiler. Yani istemiyoruz. O yüzden arabamıza da almadık. Yani yürüyerek gel. Yayan geldi onlar.
Evet.
Fucking bağırmayın.
<laughs> Bugünlük katlanacağız o zaman.
Bugünlük katlanın var da masada çok konuşmam ben, haberin olsun yani.
Tamam. Bizim tayfa yok, Berra yok mesela.
Berra Ali yok.
Ali yok. Yo, o zaman, O zaman kabul etmiyorum yani ben bu masayı abi.
Elif Naz yok. Yaman Evlenmek tayfa yok. Biliyorsun o lastik şişirdiğimiz tayfa.
Durmuşum vloguna. Ben çekiyorum bu sefer.
<laughs>
Koyamazsın. Burayı keseceksin.
Gurbetti yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi? Babalar önden yürü, ezikler de arkadan.
Niye buluştuk ki biz bugün bunlarla?
Sorma.
Merhaba. 19 yaşındayım. My name is Zeynep. I am 19 years old. I am from Rize, <laughs> Çayeli. Herhalde.
Ne o? Nasıl babalar önden?
Hayır. Hayır. Hayır, koşamıyorum.
Babalar önden yürür.
Babalar önden yürür. Şuradan lan.
Adi köpek yaşımı yüksek göstermek için. Ben 30 yaşıma geldiğimde sen 40 yaşında olacaksın.
Kaç yaşındasın?
Kaç yaşındayım? Gerçek yaşım 22 arkadaşlar.
Sen kaç yaşındasın Su? Kaç yaşındasın Su? Kaç yaşındasın Su?
30. Aa.
30?
Aa. Bir tane koyacağım. Ananı sikeyim, beyin travması.
Köy peynirlerini aldım. <laughs> Eve geldim.
Evet gençler. Baba spordan çıktı. Eve gidiyor. Çok acıktım ya. Ezikler.
Allah belanı vermesin.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Ya mal mısın? Kapat şunu.
Hayır, kapatmayacağım. Sen niye bizim evimize geldin?
Anlamadım. Burası benim de evim. Çek. Çek. Kraliçeyi çek. Çek.
<laughs> Evet, Gamze'yi eve bırakıp İdil'le buluşmaya gidiyorum.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Durmuş'la beraber Akasya'ya gidiyoruz.
Akasya. Söyle.
<laughs> Ne kadarmış alayım şimdi.
Şimdi alacaksın. Hemen çağırayım ben size bir.
Ay ne kadar ama ne kadar. 50 bin niye böyle pahalı bu?
49 bin. <laughs> Pahalı mı? Alacak mısın şu an? Alacaksın, hemen çağırıyorum. Ha?
Param yok ki.
<laughs>
Dior yağ aldım şöyle bakın.
Biraz sesli konuş istersen.
Dior yağ aldım.
<laughs> Bağırma.
<laughs>
Bunu da alsana.
Bu ne oğlum, ne yapıyormuş bu? Night cream.
Kremmiş. Sephora çalışanlar hakkında ne düşünüyorsun?
Şey seviyorum ben.
Seviyorsun.
Bana hep iyiler.
Doğru, evet.
Keşke atsaydım cebime.
Evet, ne var sanki? 1900 lira. Sana helal olsun. Ama çok güzelmiş bu arada.
Arkadaşlar evet. Ya bak seni öldürürüm ya bak gerçekten.
<laughs> Ya şaka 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 yaptım.
Seni gerçekten öldürürüm bak.
<laughs>
Evet dedi ki bana alma dedi. Klasik dedi gloss dedi, tamam mı? Her zamanki bir gloss. Bir de biz daha geçen gün, geçen hafta falan aldık Sephora'dan.
Evet.
Dior gloss aynısının başka rengine. Sonra bana dedi ki aynı dedi.
Aynısı.
Normal dedi gloss niye alıyorsun? Hiçbir olayı yok dedi. Sonra bir çıktık böyle yapıyor.
Evet, yok.
Çok güzelmiş ama.
Ama güzel. Bak, bir tane Dior gloss alacağına 3 tane 4 tane ürün aldım. Gloss çok güzeldi ya. <laughs>
Bak neler yaşıyorum ben.
İdil'in yeni takılma mekanı arkadaşlar. Akasya McDonald's, haberiniz olsun.
Çok ucuz ama.
Hasımları buraya gelsin İdil'in. McDonald's'ta oturacağım.
Hasımlar gelsin de yiyelim onları şurada bir güzel.
Tatlı.
<laughs> Hasımları yiyeceğim.
<laughs> Anladım.
Silah zoruyla anlattırıyor. Silah tutuyor arkadan öyle. Sonra işte şey bu yıpranmış saçlar için onarıcı maske.
A few moments later.
O benim.
Bu senin.
<laughs> Onu niye anlatmadın? Pardon.
İstemiyorum. Aslında bunu almak için gitmiştim ama tabii ki de rahat durmadım. Bu ısı koruyucusu Yves Rocher'in çok güzel bir şey.
Hı hı. Benimkini de göster.
Tamam göstereyim. Bu da işte <laughs> bir şey.
<laughs> Benim saç. <laughs> Benim saç dökülmem.
Bu da işte Yves Rocher'in bir tane saç serumu.
Ürünü. İdil ve Kokinası.
Kokinama bakın.
İdil'in çok güzel, en güzel kokan body mist. Çok güzel kokuyor bu arada. Kanka ben ölürsem kimle takılırsın?
Bıraktım artık akışına, ölürüm o güzel bakışına. İyi ki sen.
Günaydın. İdil'le ve Onur ablayla seramik yapmaya gidiyoruz. Bu benimki. Bu da İdil'inki ama İdil çok sıkıldı.
Hayır, sıkılmak değil de bu nereye kadar gidecek böyle?
Yapana kadar.
Ama ben uzun bir şey istiyorum işte.
Evet arkadaşlar. Fırına geldik.
Mısınız? Ben dün hiçbir şey yemedim. Hiç, sıfır. O yüzden bugün çok aç uyandım. Aç uyandığım için de kahvaltı yapmayan ben <laughs> bütün fırını istedim.
Böyle yaptı bana.
Sonra
Sandviç aldık. Magnolia aldık. Bana böyle yapıyor. Sarımsaklı ekmekten ikişer tane mi alsak?
Söndürmüş böyle yaptı. Gözün doysun değil, doyacaksın zaten.
Tüm fırını aldık. 575 TL'lik bir fırın alışverişi yaptık.
Bu da oradan diyor ki tatlı.
<laughs> İki manyak. Gel meyve suyu alacağız.
Kanka ne olur sandviçimi ver.
Ha, meyve suyu alalım öyle.
<laughs> Ne olur ne olur. Bak çok kötü.
Hayır.
What's your name? Say hi to my friends on here.
Açım. <laughs> Evet. Evet. Aç gözlü. Ye ye ye. Oh. Yarasın koçuma. Şimdi az çok İdil'le bitirdik. Seramiklerimizi haftaya devam edeceğiz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar 1 milyon <laughs> alışveriş yapmıyoruz bu arada. Ben bir tane maket hazırlıyorum da ona bir şeyler bakıyorum.
Yoksa İdil'in işi yok böyle yerlerde yoksa.
<laughs> Yok.
<laughs>
<laughs> Burayı kes.
Nasılsınız fakirler diye hatta başlamak istiyordum programa.
Arkadaşlar ne aldığımı gösteriyorum. Şöyle bir testere aldım. Çünkü dün kırık durmuştu mukavva keserken.
Senin mukavan kalın olduğu için kırıldı.
<laughs> Bana uyuz oldu da demin.
<laughs> Ben kırmadım, evet devam et.
Çünkü bana dedi ki aa bak dedim buna dedi Dubai çikolatası yaparız. Ben de dedim ki ya bir dur ya şu an bir şeye bakıyorum dedim için bana kızdı.
Abi doymadın ya. 10. ekmeğini yiyorsun ya.
Doymadım bugün, doymadım.
Doymadın ya. Güzelleştiriyor musun? <laughs> Eve geldim. Canım çok sıkıldı hani eve geldikten sonra dışarı çıkmadığım için. Ben de kil maskesi yaptım yüzüme.
Zeynep ya salak mısın? Durmuşan'ın pipin gözüküyor, mal mısın?
2 yıl sonraki ben. Kellik bak küçüklüğümden geliyormuş. Zeynep beni Rize'ye götürecek.
Evet.
Resmen Zeki amca Zeynep. Zeki amca çok zeki olduğu için beni Rize'ye götürüyor. Akşam geliyorsun.
Akşam geliyor musun? Akşam geliyor musun? Akşam geliyor musun Zeynep? Cevap verir misin Zeynep? Geliyorsun, hadi akşam görüşürüz. Spora gidiyorum. Sonra eve geleceğim. Öyle yani. Gençler evet. Spordan çıktım. Çok acıktım. Şimdi eve gidiyorum. Bu da bizim apartmanımızın kedisi. Tüylü. Niye geldin gene?
Her seferinde bunu soracaksın. Tüm video bu soru olur yani.
Zeynep'ciğim özür dileriz. Koşu yoluna gelmiyoruz.
Evet, Zeynep bizim koşu yoluna gideceğimizi zannedip diğer arkadaşlarıyla koşu yoluna gitmiş ki yani biz de onun yanına girelim.
arkadaşlarıyla
O da hemen bizim yanımıza geçsin.
Nah geliyorum. Biz Fellas'a
Canım bir yer verme yalnız.
<laughs> Beykoz'a gidiyoruz be.
Bizim nerede takıldığımızı öğrenmesinler.
Beykoz.
Başka yere gidiyoruz yani.
Neyse ezikler. Al Enis'cim 5 saniye daha koydum.
En düşük notum 25 ve bölüm dersi.
Kaç? Senin?
Bölüm dersi.
40. Sen var ya hain. Bu hain.
O da sınavdan çıktık ağlıyor. Bak bir daha anlatıyorum senin vlogun için. Sınavdan çıktık Enis ağlıyor. Ay çok kötü alacağım, çok kötü yapacağım. Hepsi benden yüksek neredeyse.
Hadi lan.
Hain. Hain.
Hainsin bu arada. Her konuda hainsin.
Allah gönlüme göre verdi.
Hepsinden değişik olmam gerekiyordu.
Ben de.
Ezikler. Neden 58 aldın?
Bölüm sınavından yani endüstriye girişten 58 aldım.
Herhalde. Ben bir tane sınavından 15 almışım.
Ama
Çocuğu! Kadın 2024'ün en güzel kadını.
Ben kadınım. Ben kadınım.
Ne dedi lan bana, duymadım.
2024'ün en güzel kadın dedim.
Ha, teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Ben sinirlendim dedim. Kesin bir küfür geldi. Oh.
Ezik.
Direkt arabayı şuraya bıraktım.
Senin şansın, ben dedim ki bu nerede bulacak yer dedim.
Sen niye? Çünkü bence hiç bu sokağa girmiyorsun araba. Ben kahveden sıkıldım biraz ya.
Aldın mı? Yok mu?
Bugün mesela bak bir şey
Purple vardı, vardı, bir de amber vardı.
Tam dinliyoruz seni, sinirlenme.
Beni dinle, beni. Ben buraya geleli.
Mesela sabah latte içersem akşam kahve içebiliyorum. Americano falan içmek
A few moments later.
isteyebiliyorum. Ama eğer ki sabah americano ile başlarsam gün içinde bir daha kahve içmek istemiyorum.
Sen kim kim kavga etti?
Onu anlatayım. <laughs> Üç böyle gösterilir. Böyle gösterilmez abi.
Hayır, ben böyle gösteririm.
Aa, böyle daha güzel bence.
Zeynep Ezi'yi sen nasıl gösteriyorsun?
Ha?
Geri zekalısın işte.
Geri zekalı.
Bu asıl geri zekalı. Bu ne? 3 çay. 3 çay. Sıfır bu, sıfır sıfır.
Top yapıyor.
Böyle yapmak zor amına koyayım.
Beyinsiz. Ay canım benim, ay aşkım.
Ya bu ya bu.
Bir tanem Ares.
Peki iki?
Bu da ayrı bir salak.
3, 4.
Bu da salak, bu da salak.
Harbi şöyle.
5. Bir dakika.
7.
1, 2. Anlat, kavgayı falan anlatsana. Ya ne olur anlat ya.
Siktir git durmuş.
Kavga yok ki oğlum.
Hep abartıyor işte böyle kavga mavga diyor da yani kavga görmüyor. Merhaba.
Senin
Ya mal mısın Durmuş? Gerizekalı mısın?
Tam keserim ya, merak etme.
Ya bok kesersin Durmuş kapı.
Dudaklı ya, neyse.
Neyse tamam.
Sana girdim böyle bir şey oldu.
Merhaba. Eve gidiyoruz. Saatlerimiz 22.51.
Eve gidiyoruz.
Eve gidiyoruz. Tabu oynadık. Ezikleri yendik. Ezikler de Gamze, Enis ve Enis zaten ezik.
Enis zaten ezik.
Dur biraz aşağıdan çekin boyum.
<laughs> Niye ki?
Yani çok Salak insanlarla muhatap oluyorum bazen.
Doğru söylüyorsun.
Öyle benim ne zaman sevgilim olacak? Günün sorusu bu. Günün sorusu bu amına koyayım. Doğru insan beni bulacak.
Hoca isteyeyim, gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen.
Enis! Ezikliğin hakkında ne düşünüyorsun? Ananı sikeyim. Yumruk yemiş gibi oldum amına koyayım. Gençler, günaydın. İşe geldim. Tamam, uykum yok bu arada. 2 saat uyudum bugün. Ama yine de uykum yok. Çok iyiyim. Çubuk krakerimi yedim. Bizim burada bir tane kargamız var. Ama yaralı. Çok üzülüyorum. 3 haftadır, hatta 2 aydır bizimle iyileştirmeye çalışıyoruz. Önce bir kuaföre gidiyorum. Sonra da İdil'le buluşmaya gideceğim. İdil'e çok üzülüyorum. Eğer burada da bulamazsa Boyner'den
Kanka.
almak zorunda kalacak.
Sansürle burayı. Biz ajanstan dolandırıldık.
Evet. Onu da anlatırız bir ara. Bu arada
Hayır kanka bunu anlatma.
Ajans Allah belanızı versin bu yani.
Buraları koyma.
Tamam.
Buraları sakın koyma.
Tamam.
Buraları da koyma. Çok mimik konuştum, sakın koyma.
Bir şey diyeceğim böyle. Senin sakın koymalarını X1, X2, X2 yapıp onları böyle editleyeceğim. Evet gençler, şantiyeye geldim. Ama biraz hastayım, grip oluyorum galiba. Bakalım, umarım iyileşeceğiz. Guys, durumum kötüye gidiyor galiba. Çünkü artık konuşamıyorum, öksürürken göğüslerim ağrıyor. Şimdi hastaneye gidiyorum, işten erken çıktım, hadi bakalım. Gençler, geldim, hastanedeyim.
Bile bilmiyorum.
Vlog, benim size 5 saniye koyacağım.
Dedim ki kalça bir